You ain't heard of shit like that. Working all night, you know shit like that. Cutting people off, you know shit like that. Not enough money, but I spend it anyway, trying to make it. You ain't heard of shit like that.
Yep.
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket.
Pocket.
I, I, I hunting, looking for a come up. This is freaking awesome.
Ya bu nasıl bir iş, nasıl bir kural, nasibine göre git bak nasıl kıvam. Rap'i nasıl benim hasımım utan, yazık kimi yasını kimi de taşını tutar rap. Benim işim bırak işime bakayım, işitme kaybı seni dinleyen de çekil ben hakim. Olur o iş sayınca elime nakit yerime kapıl. Girer sesim evine varayım şimdi sus. Biraz hırs biraz hırs. Ey rakibim fıs. Bir şart, iki şart, üç şart bu. Ha ilk şart, hız şart, hızlandır. Pet şart gibi bütün mecra bu. Bu da bir şart, iki şart, üç şart bu. Beterim beteri benim, defteri ver betimler değilim. Rap demeden de bilen gelip her kıştan yer benim bitmedi pilim. Bak bakalım tam pro iyi mi? Taktikler tankta pirim. Bu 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 övünmekten fazlası milyonda birim. Tek bana emeklere aykırı tarz benim ekranı sığmayan sabit. Ahmet'e destek az kimi resmen saf benim hızlı kral fütüristik rhyme. Dilim ile kelimede benim ederim ona bir ritim uzak amele bu kademede bana bile ulaşamadık ama dene kebedeli baba deneme gene bulacağım alacağım göre bak kafama takılı kalır her cümle. Adım adım ona göre koy ün. Rap denizinde bir boy ver. Tam panas ve tankı nasıl gelir her günden. Yep.
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. Uh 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 hunting, looking for a come up. This is freaking awesome.
Freaking awesome.
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. Uh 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 hunting, looking for a come up. This is freaking awesome.
Budur durum, kudur rapçi kurumlardan medet umun. Teveccühün mersi bilip bilmeden sokun burun. Bir ton sorun ve son durum safı bulup cozurturum. Bir koltuğum yok evimde lafı koyup oturturum. Özgürlük için deyip koyuyorlar bariyer. Bana ateşle yaklaşan da bırakmam kariyer. Ev kedisi bul terrier, melankolik takılanlar yapmam bana yer. Hiç işim yok gibi çıktı bir çikita. Şeytan diyor hep hepsini sevip at. Yetiyordu kibar bir daha deseydi. Salaklardan tesbih olsa imamesiydin. Kalk pistten al artistik hal. Beni kaldırmaz kalbinin hard diski ah. Narsist ve kan bir de bir kapris de var. Tankurt'ta tasdikli çok riskli var. Bir daha bir gel donar bura. Birileri üç geri donar bura. Yey manas flexi donattı rhyme bu da yası hariç. on altı bar, on altı bar, yep on altı bar, on altı bar ey.
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. Uh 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 hunting, looking for a come up. This is freaking awesome.
Söyle.
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket.
Uh, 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 hunting, looking for a come up. This is freaking awesome.
Hey, hey. Hey, hey, hey. Hadi. Hey. Hey, hey. Ah. Yep, yep. Son kez.
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket.
I, I am hunting, looking for a come up. This is freaking awesome.
Evet, O Ses Türkiye'de Tankurt için oy kullanmak istiyorsanız Tankurt yazıp on sekiz doksana S M S gönderebilirsiniz. Tankurt için oy kullanmak isteyen seyircilerimiz Tankurt yazıp on sekiz doksana S M S gönderebilir. Evet, bu arada T V sekiz yan ekran uygulamasından da Tankurt için oy kullanabilirsiniz. Bunu da hatırlatıyoruz. Ve Tankurt'un koçu Ebru Gündeş'e sözü veriyoruz.
Valla e, herhalde bu yarışmadaki en e, e, yarışmayı zor götüren sizlersiniz. Çünkü bir gecede şarkı yazıyorsunuz. Yani bir gecede buraya sahneye bir şarkı getiriyorsunuz. Şimdi normalde diğer arkadaşlarımızın hepsi hazır şarkıları alıyorlar ve okuyorlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Kendi dağarcıkları.
Şimdi atıyorum diyelim ki bugün geçti.
Evet. Şimdi yarın. Ha, diyelim ki geçtin sen bugün, ne olacak?
Yarına şarkı mı yazacaksın yani?
Evet. Sabaha kadar oturacaksın ve yazmak durumundasın.
İnanılmaz ya.
Yani dolayısıyla hakikaten çok ciddi bir emek. O anlamda kutlarım ve hayatınızda böyle bir beyefendi görmemişsinizdir.
Bravo.
Yani hakikaten söylüyorum. Utangaç. Yani aynen öyle işte.
Utandı.
Yani konuşurken göz göze bile bakamayan böyle utangaç ve bu kadar da yakışıklı.
Utandı.
Allah yolunu açık etsin. Hadi hayırlısı olsun bakalım.
Ya Tankurt'u merak ediyorum. O kadar hızlı, bu kadar hızlı e, rap yani çok acayip bir şey ya.
Evet.
Nasıl söyleyeyim? Yani konuşurken ben Tankurt'la sanki şöyle anlaşabileceğim gibi geliyor.
Olmaz.
Mesela Tankurt. Değil mi? Bence öyle yani. Teşekkür ederim, sağ ol. Nasıl söyleyebiliyorsun? İnanılmaz bir şey ya.
Hakikaten.
Yani ki o yakalayamıyorum ben tabii ne dediğini ama o arada bir şey söylüyorsun tabii. Yani ben onu bir yakalayabildim zaten. Evet.
Çok da büyük bir özellik yani. Çok önemli bir özellik yani.
Çok acayip ya. Tebrik ederim.
Evet, Tankurt'u biz de e, kutluyoruz ve başarılar diliyoruz. Ve şimdi bu grubun son yarışmacısı Tamay Özaltun geliyor. O Ses Türkiye'de bu akşamın son iki yarı finalisti açıklıyorum. Evet, bu arada hatırlatıyoruz, yarın akşam yarı finaller var. Canlı yayında finalistler ortaya çıkacak. Ama önce son iki yolcuyu belirleyelim.
Evet. İlk yarı finalistimiz Tankurt. Evet. Tebrik ediyoruz Tankurt. Birkaç cümle istiyoruz.
Ee, öncelikle e, az önce söylediğiniz gibi cidden e, çok zor. Kendi sözlerimi hazırlamaya çalışıyorum çok kısa bir sürede. E, çok klişe bir şey yapacağım. Burada beni destekleyen e, eşim, dostlarıma, buraya gelen, benimle aynı şekilde aynı yorgunluğu çeken ve askerde olan arkadaşım Fikret'e e, sevgilerimi yolluyorum. Teşekkür ediyorum herkese. Diğer yarışmacılara da başarılar.
Çok büyük iş başarıyorsunuz derdi. Tabii benim yerimde başka biri olsaydı. Ama ben bir iş adamı olarak işin klası dışında ticari getirisiyle Nasıl yani Melis Bey?
Seni dövmek için. Sarma yapacağım.
Finanstaki arkadaşlar sizin defileyle ilgili hayır diyemeyeceğim bir plan getirdiler. Ben de bir yatırım gördüğüm zaman her şeyi veririm. O yüzden sizin defilenize ana sponsor olmak istiyorum. Nasıl yani? Siz ciddi misiniz? Evet.
Neymiş? Neymiş Nursena?
Sizin defilenize ana sponsor olmak istiyoruz dedi.
Beyler bu çok büyük bir reklam tabii. Ama isterseniz siz satır